Bugün takipçilerimin maçlarına girdim. Ee, e, bakalım impostor olabilecek miyim? Biliyorsunuzdur. Hadi. Şşş. Evet arkadaşlar, impostorum. Impostorum. Arkadaşlar burada ya masum oluyorsunuz ya katil. Ben şimdi katil oldum. Admin odasına bakayım. Birisini şimdi göstereceğim nasıl kestiğimi. Ben şöyle tabii sığmıyordu. Göstereyim. Şimdi bak, hani orada görev yapıyor ya. Bu. Hemen vente gidiyorsunuz en yakın. Buradan çıkıyorsunuz. Ondan sonra LOL ile beraber gidin. Hiç kimse şüphelendirmemeye çalışacaksınız. Aa. Evet, reportu buldular. Kestiğim kişiyi. Red. No diyelim. Arkadaşlar ben beni sanıyorlar ama ben akıllıca bir şekilde onu yaptırmamaya çalışacağım. Sadece ben Daniel L'yi katil ya kat, katilim olduğumu belirtmemem lazım. Herkes bana verdi arkadaşlar. O yüzden ben de gittim. Katil olduğumu buldular. Uzaya attılar beni ve ben de gittim. Evet arkadaşlar. Şimdi yine game diyelim. yedi kişi varmış. Şimdi de şeyi göstereceğim size. Nasıl crewmate olunur. Tabii yine katil olursa. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar. Crewmate oldum. Şimdi görev yapmam lazım. Şuradan, şuradan görevleri görebilirim. Kardeşim ağlıyor. Burada şimdi buraya tıkladıklarınızı yapıyorsunuz. Zor azıcık. Ben zor yapıyorum bunları. Evet arkadaşlar. Şimdi en yakın admin odasına gidiyoruz. Kart çekme. Aha.
Arkadaşlar çıkacağım. Çünkü şöyle bir şey yaptım. Herkesin git herkes de başka birisinden oynayayım dedim. Bunlar da başlattı şimdi. Maya'ya girelim. Şimdi bunlar da başlatmayı bilmeyenler için tabi başlatabilirseler ya da ben oluşturacağım. Tamam, girecek. Şimdi başlatabilir. Evet arkadaşlar, yine imposter olabilir miyim acaba? Hadi olayım hadi. Hadi. Arkadaşlar crewmate oldum. Şimdi hemen görevlerimizi yapalım. Bir katili bulmaya çalışacağız. Herkes dedektif, birisinden birisi katil. Ben tabi renk olmadığı için benimki farklı renge dönüştü. Böyle yapıyoruz. Başka? Tamam. Şu admin odasında katili bulabilir miyim? Bence bu katil arkadaşlar. Thank you. Oraya yavaşça çekeceksiniz. Aha, dead body. Keron bulmuş. Neredeymiş? Tamam, şu değil. Fazla wrong. Ha, ben buldum. O gitti. Barbaros tekti. Çünkü herkes gelmişti. Anlamalıydım. Bak, bu benden şüphelendi. Şimdi herkes bir oy verdiği için hiç kimse atılmıyor. Şimdi bir reaktör de yapmıyorlar. Şurada görevim var. Le yapayım, gideyim. Evet arkadaşlar, ke kesilirsek hayalet oluyoruz. Şimdi evet. Son bir görevimiz kaldı. Artık herkesi herkesin peşinden koşacağım. Şu görevi yap. Bu görevi çok zorlanıyorum ya. Arkadaşlar bakın. One, mın olmuyor. One. Kaç dakika yapmışız? Bakayım. Arkadaşlar çıkacak gibi oluyor. Bakalım beş dakika şu an. Hiç kimseyi katil şu an hiç kimseyi kesmemesi lazım. Keserse belli eder.
Son görevimiz. Bakın. Aa, dur bakacağım diye olmuyor. Ben maviden şüpheleniyorum. Ben koyu maviyim, diğeri mavi. Şu görevler bitsin. Tokal tax dediği yer bitsin. Katili bulacağız, herkes bulabilir. Şimdi bütün görevler tertemiz. Herkesin peşine koşacağım. Kameralara gideyim. Kamera, kamera, la, kamera. Evet, kamera. Herkesi görebiliyorum. Bak onu takip ediyordur. Şimdi cesedi bulmaya çalışacağız. Bir kişi kesin öldü. Bana geliyor. Buradan birisi. Eğer Black öldüyse tabii ki kim ölmüş? Bak Barbaros yaşıyorsa. Bak Barbaros yaşıyorsa Baralaso. Ben bunu Barbaros diyorum yani. Niye ki? Keron. Bana da bu geldi. Evet, herkes Bor Baralas ha vermiş. Ama belliydi katil olduğu. Çok belli yaptı. Kesmemen lazımdı. Görev yapmaya çalışması lazımdı. Evet arkadaşlar, bir bekleyelim. Tamam, eight game diyelim o zaman biz de. Hangisine girelim? Bora diye birisi varmış. Girelim. Arkadaşlar başlatır inşallah. Tamam, başlatır yani. Başlatabilir misin Bora diye birisi. Enes Bora gitti. Hadi başlatır mısın? Başlatır mısın? Bazı arkadaşlarımız başlatmayı bilmiyor. O yüzden bekliyoruz. Evet biliyormuş. Ama başlatmıyor. Niye? Aa bak Maya geldi aynı galiba. Ama rengi değişik. Hadi. Hayır arkadaşlar, yine crewmate oldum. Olsun. Şimdi hemen şuradan kart çekme görevimizi yapalım. Evet, başka elektrik odasına gidiyoruz. Arkadaşlar ben elektrik odasından çok korkuyorum. Çünkü elektrik odası ölüm odası. Çok kötü bir oda. Ben orayı hiç sevmiyorum. Çok da zor. Şuradan görevi yapalım. Tamam, hemen hızlıca. Aa, yapmadım mı? Evet arkadaşlar, Bora burada. Merhaba abi.
Tamam. Ejderha çocuk. Arkadaşlar herkes donuk gibi. Hiç kimse yerinden kımıldamıyor. Bir tek ben görevlerimi yapmak için yapıyorum. Sadece şu keste görev kaldı. Yani en kolayı. Arkadaş, arkadaşlar bunu buradan yapmayacaksınız. Bunu buradan yapacaksınız ki cesetiniz görünme şansı olacak. Eğer buradan yaparsanız görünme şansı azıcık zor. Ama buradan yapınca ortalığa atıyorsunuz. O yüzden bakalım kim öldürmüş? Self. Ben Bora'dan şüpheleniyorum. Ortalıkta bekledi. Siyahla çok gezdi. Kim atıldı arkadaşlar? No. Hiç kimse atılmadı. Bora dediğiniz benim sınıf arkadaşım mı? Yoksa ben azıcık titriyorum da arkadaşımı suçladığım için. Yağmur görev yapıyor galiba. Bir de arkadaşlar eğer burada arkadaşınız burada görev yapıyor ya. Şurada hani şurada ateş etme şeyi var ya, oradan ona piu piu sesleri gelecek. Eğer öyle yapmazsa sizi yal- size yalan söylüyor gibi yapıyor. Ona inanmayın. Ben Bora'dan şüpheleniyorum. Bora buldu sen misin diyeceğim bir dahakine bakayım. Şimdi benim amacım burada ceset bulmak. Aha. Tamam, yeşil katil, yeşil. Arkadaşlar ceset bununla bulduk. Arkadaşlar.
Ben mi gittim ya? Not in T. Lan söyleyin hadi. Şu Bora'yı takip edeceğim artık. Şimdi Bora, Bora katil arkadaşlar. Bak yedi yedi aynı görevi yapıyorsun hep. yedi yedi katil diyorum. Ben şu an Bora'dan ve yedi yediden şüpheliyim ama bir katil var. Şimdi Bora'yı bulmam lazım. Maya burada. Bora nereye kayboldu? Vent'ten mi girdi? Ha, Bora ölmüş. Kim vardı orada? Maya, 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 Maya. Admin odasından gitti Maya. Maya, Maya katil Maya. Zaten kırmızı ölmüş ya. Ana demek Maya, hayır ya. Maya katil, Maya katil. Bana atmayın suçu. Ya Maya katil ya. Of, keşke o Cute'yi verseydim. Ya ama kim katil ya? Ama üç kişi kaldı zaten. Ya hadi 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 ya. Kaybettik zaten. Hadi hadi. Hadi hadi zaten. Lan zaten üç kişi. Aa, çok az kişi. Cute'yi vereceğim. Arkadaşlar hemen şu Cute'yi veriyoruz. Arkadaşım gitsin gitsin ya. Hızlı hızlı. Gönderelim herkesi de bitsin işte arkadaşlar. Bakalım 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 hadi hadi. Bora'yı bak Bora. Kaç dakikamız var arkadaşlar? Ben benim dersim de başlıyor. Ben videoluk bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.